Herkese hayırlı akşamlar. Bugünkü aracımız Dacia Dokker iki bin on sekiz model. Arkadaşlar Halil kardeşimizin aracı. Kendisine hayırlı olsun diyorum. Aracında eksik olan fabrikasyon özellikleri aracımıza kazandırdık. Arkadaşlar bunlardan birincisi aracımızda alarm var ve aracımızda kapalı olan bir özellik. Aracımız şu an kilitli. Biri gelir maymuncukla veya cam kırarak kapıyı açtığı anda profesyonel ustalar var arkadaşlar. Hırsızlar var daha doğrusu da söyleyeyim, ustalar gibi. Çok rahatlıkla kapınızı açabilir. Buna bir kere başınıza gelir. Kapılar, kapı şu an kilitli. Ben cam kırıp kapıyı açtığımı düşünüyor araç beyni. beş saniye sonra dörtlü devreye giriyor arkadaşlar. Hırsız olarak bizi kabul ettiği için. Renault ve Dacia grubunda arkadaşlar dörtlü verir. Fluence, Megane üç ve Megane dördün yüzde ellisi araçların hepsinde bu şekilde dörtlü verir ama Ford, Volkswagen grubu, V A G grubunda arkadaşlar aracımız kornayla verir. Burada da dörtlü verdi, e, Dacia grubunda. Kilit açmaya bastığımda benim geldiğimi biliyor. Dörtlüyü durduruyor. Bir diğer özelliğimiz Day Black Light özelliği aracımıza kattığımız. Diğer kapı açık. Bir diğer özelliğimiz Day Black Light özelliği dedim arkadaşlar. Yani kilometre saatimizin düğme çevirerek ışığının yanma özelliğini, e, kapatmaları fabrikanın. Kapıyı açtığım anda kilometre saatinin ışıklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Yanıyor. Çevirmeye artık gerek yok arkadaşlar. Yani bir motosiklette bile artık bu, e, özellik var. Bunda bu şekilde de var olan özelliği açmış olduk Day Black Light özelliğinde. Bir diğer özelliğimiz aracımızda arkadaşlar kattığımız aracımızın yanlışlıkla kilitli aracın açıldığı anda Dokker'da bir dakikaya aldım arkadaşlar. Aracımızı kilitli kapı açıldı. Bir dakika geriye doğru sayıyor altmış saniye. Biz gelmediğimizi düşündüğü anda kapılar otomatik kilitleme süresini bir dakika almış olduk. Dokker grubunda, Dacia grubunda da hepsinde hemen hemen var arkadaşlar. Bunun geri süresini düşürebiliyoruz. Bunu da aracımıza yaptık ve altmış saniyenin geçmesini bekliyorum. Birazdan kilitleyecek.
Kilitledi arkadaşlar. Aracımız altmış saniyesini tamamlayınca kapıyı açıyorum. Kapı açılmıyor. Bir diğer özellik hararet göstergesi arkadaşlar. iki bin on sekiz modelde aracımızda hararet göstergesi yok arkadaşlar. Bir motosiklet hava, hava soğutmalı olduğu için e, hararet göstergesi eklemiyorlar da arkadaşlar. Bu araca da eklememişler. E, bunu sensörü var olduğu halde eklememişler. Bunu ben arkadaşlar aracımıza ekledim. Buradan temperatürü arkadaşlar, hararet e, ısı sensörünü devreye aldım arkadaşlar. Kendi sensörü kapalıydı. Her çizgi otuz derece arkadaşlar. otuz, altmış, doksan şekilde gördüğünüz gibi dereceyi belirtiyor. Bu şekilde dijital olmuş oldu. Analogdaki bir e, aynı benzer arkadaşlar. Burada dijital olarak geliyor. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar, aracımızın geri viteste arka sileceğin iptali var. Çalışma iptali var. Onu da göstereyim. Arkadaşlar silecek şu an çalışıyor. Durdur abi, geri vitesi alma. Şimdi geri vitesi al. Arka sileceği arkadaşlar önler çalıştığında geri vitesi attığınızda arka silecek direkt devreye giriyor ve kışın sürekli çalışmasına neden oluyor. Bu da deforme olmasına e, gerektiriyor veya karlı yollarda buzlu olan bir yerde önü temizlerken arkanın birden devreye girmesinde arka sileceği kırıp atabileceğinden dolayı bu özelliği biz manuel elden yaptırıyoruz. Manuel olarak siz içeriden elle çevirdiğiniz anda çevir abi bir elinle, arka silecek manuel olarak e, butonuyla bu şekilde olmuş olur. Dokker'da yaptığımız özelliğimiz de budur arkadaşlar. Fabrikanın kapattığı özellik. Yapmayı düşünen arkadaşlar yerimiz Adana'da, Adana'da ve birçok ilde şube mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.